Herkese merhabalar. Bugün İmamın karısı Fatma'dan Kral Augustus'un sevgilisi Maria Aurora von Spiegel'e dönüşen bir Türk esirinin hikayesini anlatacağım. Birkaç hafta önce bir video yüklemiştim. Burada Saksonya Kralı Güçlü Augustus'un Türk-Osmanlı merakını konuşmuştuk ve Augustus'un e, topladığı Osmanlı objelerini, işte, işte savaş çadırlarını, e, silahları vesaire konuşmuştuk. Bu konu da onunla ilgili. bin altı yüz seksen beşte Osmanlı'nın Slovakya'daki Uyvar Kalesi düştüğünde bir imamın yeni dul kalmış eşi olan Fatma, bir İsveçli baron tarafından esir alınıp İsveç'e götürülüyor. Baron Fatma'yı Stockholm'de İsveç'in tanınmış bir kontesi olan Maria Aurora von Königsmarck'a hediye ediyor. Kontes Fatma'ya kendi ismi olan Maria Aurora'yı vererek onu İsveç'teki Kraliyet Sarayı'nda vaftiz ettiriyor. Daha sonra Fatma'yı yardımcısı veya hizmetçisi gibi yanında çalıştırırken bir yandan da onu bir Avrupa asilzadesi gibi eğitmeye başlıyor. Ve birkaç yıl sonra iki kadın Avrupa'yı dolaşmaya başlıyorlar. Kontes Avrupa'nın tanınmış particilerinden o zaman ve bir sevgilisi var. Bu sevgilisi bir nedenden dolayı hapse düşmüş. Bu sevgilisinin hapisten çıkarılmasını e, istemek için Saksonya'nın başkenti olan Dresden'e gidiyor ve Dresden'de Kral Augustus'la konuşmaya çalışıyor. Kral Augustus da hızlı çapkınlardan, Kontes'i görünce çok beğeniyor ve Kontes'in e, sevgilisini kurtarmak için Dresden'e yaptığı bu seyahat bir şekilde Kral Augustus'la sevgili olmasıyla son buluyor. Ve e, bu iş uzun, yani yıllar dediğimiz bir süre sürüyor. İkisinin bir çocukları oluyor. E, Kontes Maria Aurora Dresden'de yaşamaya başlıyor. Ve bu doğan oğlan çocuğuna da o anki adı yine Maria Aurora'ya dönmüş olan Fatma, yani Kontes Maria Aurora'nın hizmetçisi, yardımcısı artık ne dersek olan Fatma, bu çocuğa bakmaya başlıyor. Bir süre sonra kralla Kontes Maria Aurora ayrılıyorlar. Maria Aurora çocuğunu da alarak İsveç'e dönüyor. Tabii Fatma'yı da yanına alarak, çocuğunun bakıcısı, yardımcısı Fatma'yı. Sonra bir süre sonra Fatma, e, Kontes Maria Aurora tarafından Krakow şehrine, oradaki bir soylu ailenin yanına gönderiliyor. Tam hatırlamıyorum nedenini, galiba onlara bir konuda yardımcı olması için e, Polonya'nın Krakow şehrine gidiyor. Polonya'nın Krakow şehri de o zaman Saksonya'ya bağlı, yani Saksonya Kralı Augustus'un yönetimi altında.
Fatma Krakow'dayken Kral Augustus Krakow'a geliyor ve bir balo veriyor. Fatma'nın yanında olduğu soylu aile de bu baloya gidiyor. Fatma da bunların yanında gidiyor. Fatma da e, biraz önce anlattığımız gibi Kontes Maria Aurora tarafından bir aristokrat gibi yetiştirildiği için giyimiyle, haliyle, tavrıyla o da bir aristokrat gibi bu kraliyet partisinde ortada dolaşırken e, Kral Augustus kendisini görüyor ve diyor ki ya, ya sen bizim Türk Fatma değil misin? Bizim çocuğa bakan. Burada ne işin var? Krakow'da ne yapıyorsun? Derken Altakke ver külah. Bu sefer de bizim Türk Fatma yani Maria Aurora ile Kral Augustus sevgili oluyorlar. Tabii bu işten asıl Maria Aurora yani Kontes Maria Aurora hiç haz etmiyor, küplere biniyor, çıldırıyor. Artık kim bilir ne dramalar yaşanıyor orada. Ee, bu arada Fatma ile Kral Augustus'un ilişkisi devam ediyor. Bir oğlan çocukları oluyor önce. Ee, Kral Augustus Fatma'yı sahipleniyor. Ee, şöyle yani Fatma ile evlenmesi mümkün değil zaten, herhalde öyle bir niyeti de yok. Adam zaten evli. Ee, bir tane soylu birisi var. Bazı bir takım sıkıntıları var. Ee, işte şeyin yanında çalışıyor. Kralın yanında. Kral buna diyor ki ben işte seni bu sıkıntılarından şey yapacağım, kurtaracağım. Yani benim yanımdasın, benim adamımsın. Yalnız benim e, sevgilimle evleneceksin ve işte onu hani bir eşsiz kalmayacak ortalarda. E, çocuğunun da işte kendi kütüğünü alacaksın, ona babalık yapacaksın vesaire diye bu soyluyla e, anlaşıyor ve ve Fatma'yı bu adamla evlendiriyor. Bu adamın adı da Johann von Spiegel. Von Spiegel isimli bir soylu aileden geliyor. Bu aile tanınmış, saygı duyulan bir aile. Bir takım sıkıntılar yaşamışlar, maddi durumlar, işte topraklarını kaybetmişler vesaire. E, fakat e, namları, saygı duyulan bir namları var. Dolayısıyla e, bizim Fatma bu sefer Maria Aurora von Spiegel olarak soylu bir kadın haline dönüyor. E, Johann von Spiegel ile evlenerek. Fakat e, Kralla Maria, e, Kralla Fatma'nın yani Maria Aurora'nın ilişkisi de bitmiyor, devam ediyor. E, sevgili olmaya devam ediyorlar ve bir tane de kızları oluyor daha sonra. Ve kral bu çocuklara sahip çıkıyor, bunları okutuyor, işte iyi eğitim almalarını sağlıyor ve devamlı çocuklara kol kanat geriyor. Onlara kendi ismini vermese bile.
Gel zaman git zaman Fatma Maria Aurora bir yandan çocuklarını büyütüyor, yıllar geçiyor ve bu arada Maria'nın kocası, yani Fatma'nın kocası Johann von Spiegel ölüyor. Öldüğü zaman Maria'ya bir miktar miras kalıyor ve Maria bu parayla bu fotoğrafta gördüğünüz Dresden'deki şık bir binayı, o zaman için de şık, daha yeni yapılmış bir binayı satın alıp o binada yaşamaya başlıyor. Ve yine bu dönemde Protestanlıktan Katolikliğe geçiyor Fatma Maria Aurora ve kendini bayağı bir dine veriyor. bin yedi yüz otuz üç yılında Kral Güçlü Augustus da ölüyor ve halk arasında Türk Fatma olarak da anılan Maria Aurora von Spiegel'e bir de yıllık maaş miras bırakıyor. Bu tarihten sonra e, Fatma Maria Aurora von Spiegel'in neler yaptığı, e, hangi yılda öldüğü bilinmiyor. Okuduğum kaynaklar bunu araştırdıklarını fakat bulamadıklarını söylüyorlar. Fatma ile Kral Augustus'un oğlu olan Friedrich August Graf Rutowski, Osmanlılarla da savaşan ünlü bir komutan oluyor ve daha sonra kendisine Dresden valiliği veriliyor. Bir resmini bulamadığım kızları Maria Anna veya bazı kaynaklarda Katharina olarak geçiyor. Daha önce bir Fransız soyluyla evleniyor, sonra boşanıyor, sonra başka bir soylu Hollandalı galiba onunla evleniyor. O da öyle bir hayat yaşıyor. Bu arada e, okuduğum kaynaklarda Maria Aurora von Spiegel'in, yani bizim Fatma'nın hikayesinin başka bir veya birkaç esir Fatma ile bazen karıştırıldığı, araya diğer Fatmaların hikayesinden e, yanlışlıkla bölümler alındığı e, okuduğum tarihçilerden en geçerli olanı da e, bahsediliyor. Bunlardan bir tanesi Buda şehrinde, yani Budapeşte'nin Buda şehrinde esir alınan başka bir Fatma varmış. Bazen diyor hikayesi onunla karıştırılıyor. Ama e, bu benim size anlattığım hikaye muhtemelen e, Fatma'nın kendi ağzından bir tarihçiye, tarihçinin ismini de veriyor şu anda hatırlamıyorum, anlattığı hikayedir diyor. Bu arada bu tip e, esir hikayeleri çokmuş anladığım kadarıyla o Serhat bölgesinde. Mesela Fatma bir İsveçli baron tarafından esir alındı demiştik. Bu baron e, dört aslında dört Türk kadını esir alıyor. Bir tanesinin adı Raziye, bir tanesinin ismi Asiye, bir tanesinin ismi de Emine. Artık onlar ne oldu, onlar nasıl hayatlar yaşadılar onu bilmiyoruz. Bu arada videonun sonuna kaynaklarımı da koydum. Ee, en son fotoğraf e, Alman Savunma Bakanlığı'nın Alman ordusuna ait olan askeri müzeden. Orada da bu konuyla ilgili bilgiler vardı. E, hepinize iyi günler diliyorum.